Merhaba, ne haber?
Çikolata sevenler için gayet sağlıklı bir atıştırmalık yapacağım şimdi. Malzemelerim müsli var, tropik meyveli olandan. Ben Nestle'yi kullanıyorum. Tam tahıllı gevrek diye geçiyor. Müsli tropikal meyveli. Arkasında da var bir sürü kuru üzüm, fındık var, badem var, kıtır gevrekler var. Gayet hem doyurucu hem de sağlıklı olduğunu düşündüğüm bir gıda. Balım var, fındık ezmem var, şekersiz. Bir de üzerine koymak için bitter çikolatam var. Şimdi bu malzemeleri birleştirelim. Hemen karıştırma kabını alıyorum önüme. Öncelikle müsliyi aktarıyorum. Daha sonrasında fındık ezmemi koyacağım. Daha sonra da balımı ekleyeceğim içine. Eldivenlerimi taktım. Ellerimle iyice birbirine karışmasını sağlıyorum. Hemen ürünlerim birbirine birleşti ve yapışkan bir harç elde etmiş oldum. Harcım hazır. Şimdi bunları şekilleri güzel olsun diye normal cupcake kalıplarına aktaracağım. Şöyle tek tek yapalım. Bir tane kaşığım var. Başka bir kaşıkla da içerisine tam anlamıyla yapışmasını sağlıyorum. Çok doldurmuyorum. Az miktarlarda yapacağım. Şu şekilde içinde ezdim. Ölçü kaşığıyla almamın sebebi hepsinin eşit olmasını istemem. Bu şekilde hepsini ezdim.
Evet, bebekler hazır. Şimdi bunları dolaba koyup bir 15-20 dakika dinlendireceğim. O sırada da bitter çikolatalarımı eriteceğim. Daha sonra gelip üzerine doldurup biraz daha dolapta dinlenmelerini sağlayacağım. Dolabımdan ürünlerimi çıkarttım. Çikolatamı iyice erittim. Şu an oda sıcaklığında, kaynar değil. Bu şekilde erittim. Böyle plastik kaplarda eritmek bana daha mantıklı geliyor. Çünkü başka bir kaba aktarıp onu yıkayıp paklamakla geçmiyor zamanım. Hemen bunun içinde eritip şu şekilde ağzını küçülttükten sonra istediğiniz gibi her kaba boşaltabilirsiniz. Şimdi göz kararı hepsine azar azar çikolata yayıyorum. Çevresinde yuvarlıyorum ki her yeri tam anlamıyla çikolata olsun. Şu şekilde. Yukarıdan bakıldığında iç harcım gözüksün istemiyorum. Şu şekilde hepsini yuvarladım ve yine dolaba koyuyorum. Bir 15 dakika daha dinleniyor. Çikolatamız donduktan sonra servise hazır hale gelecek. Ürünlerim dolaptan çıktı. Çok güzel bir şekilde çikolatam da dondu. Kendine geldi. Şimdi bir makas yardımıyla cupcake kalıplarımı kesiyorum. Şöyle karşılıklı iki tane çizik atıyorum. İçerisinde azıcık oynuyorum ki çikolatam ayrılsın kalıbımdan. Daha sonrasında cupcake kabımı genişletip içerisinden çıkartıyorum. Bu şekilde hepsine aynı işlemi yapacağım. Ürünlerim çıktı. Bu şekilde gösterebilirim yakından. Üzeri dondu, altı müsli ve kuru meyveli. Doyurucu ve ara öğün sayılabilecek derecede hafif bir tatlı oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.